Evet efendim, selamlar sevgiler. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Zaten siz de başlıktan görebildiğiniz üzere bugün konumuz Gordon Freeman. Ne diye soracak olursanız eğer kimdir bu Gordon Freeman? Hadi hep beraber bir bakalım. Bu arada videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. Lütfen, galiba çok önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bugüne kadar söylemiyordum ama şu abone şu an herhalde bu videoyu çektiğim zaman direkt 300 301 tane abone, 301 tam olarak 301 abonem var. Hadi bu niye zamanla artmasın diyerekten hadi geçelim o zaman. Öncelikle Gordon Freeman kimdir? Biyografisine bir bakalım. Gordon 27 yaşında bir teorik fizikçi. Evet, baya baya MIT'de doktora almış, gözlüklü, sakallı, zeki bir adam. Ama bildiğiniz nerdlerden değil. Şu bildiğiniz ikonik turuncu kıyafeti ve elindeki o efsane levye ile tanınıyor. Half-Life'de Black Mesa araştırma tesisinde çalışıyor. Abi tesise bakarsanız eğer bu tesis bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. İçerisinde gizli deneyler de yapılıyor, yüksek teknolojiler de bulunuyor. Tabi bu kadar mükemmel giden bir şeylerin elbette ters gitmesi gerekiyor. Gordon'ın en dikkat çekici özelliği ne diye soracak olursanız eğer tabii ki de protagonist olması. Yani oyun boyunca tek kelime etmiyor. Bu da oyun terimi olarak silent protagonist olarak karşımıza çıkıyor. Bu sayede bizler, yani oyunu oynayan insanların kendini karakterin yerine koymasını sağlıyor. Gordon konuşmuyor ama levyesi konuşuyor. Anladınız herhalde bir şeyleri. Yani bu ne oluyor? Çizgisel ilerleyen oyunda aslında Gordon konuşmuyor ama olayları tamamen sanki biz yaşıyormuş gibi bir his veriyor. Peki Gordon'un hikayesi nasıl başlıyor? Hadi şimdi ona da geçelim. Aslına bakarsanız hikayenin temeli her şey Black Mesa'da başlıyor. Gordon bir kristali test cihazına yerleştiriyor ve ardından BAM! Bunun ardından Resonance Cascade denen bir felaket oluyor. Bu oyun terimiyle plot trigger, yani hikayeyi başlatan olay. Uzaylı bir boyut olan Xen'den yaratıklar, headcrab'ler, türlü türlü canavarlar falan dünyaya dolup dolaşıyor. Gordon laboratuvar önlüğünü ve o meşhur turuncu kıyafetini giyiyor ve eline levyeyi alıyor. Düşünsene abi, bir fizikçisin, sabah kahveni içiyorsun, işe gidiyorsun. Aslında her şey klasik olarak başlıyor ama bir anda bam, uzaylı avcısı olup çıkıyorsun. Şeye şaşırmalı. Düşünsene, bir fizikçiden bunu beklemezsin ya. Hani böyle uzaylı avlayacak, şey yapacak, çık kenarda saklan falan. Ama işte Gordon öyle değil, görüyoruz. Daha sonra bu Gordon abimiz Black Mesa'nın koridorlarında koşarken hem bilim insanlarıyla hem de askerlerle mücadele etmeye başlıyor. Amacı bu kaosu durdurmak için Xen'e gidip Nihilant denen dev uzaylıyı alt etmek. Ama iş burada bitmiyor. Esrarengiz bir karakter, o meşhur G-Man Gordon'u buluyor ve onu bir nevi donduruyor. G-Man kim mi diyecek olursak eğer, şu hani kravatlı, gizemli, biraz korkutucu bir adam var ya, şu an ekranda görüyorsunuz zaten. O işte bu adam. Ya bu Bu karakter de hikayeye ayrı bir tat katıyor. Şimdi ise biraz ileri saralım, Half-Life 2'ye de gelmek istiyorum. Gordon bu Half-Life 2'deki hikayede 20 yıl sonra uyanıyor. Ama kendisi hala genç çünkü G-Man zamanla oynamış. Dünya artık Combine denen uzaylı imparatorluğunun elinde. Half-Life 2'de ise City 17 adında distopik bir şehirde Gordon bir anda direnişin sembolü oluyor. Burada Alyx Vance, Ellie Vance, Barney Calhoun gibi karakterlerle tanışıyor. Alyx özellikle önemli, hem zeki hem de badass bir müttefik. Yani evet, badass. Hani yani bu daha açık bir şekilde söylenemez. Bu karakter badass. Gordon levyesi ile Combine askerlerini pataklarken Gravity Gun denen efsane bir silah da kullanıyor. Ha burada da söylemeden geçemeyeceğim. Bu Gravity Gun'ı zaten kullandığınız zaman siz de fark edeceksiniz. O dönem için yani müthiş bir fizik motoru. Hani her nesneyi alıyor, sağa sola fırlatabiliyor. Buradaki Valve'ın yaptığı fizik motoruna gerçekten saygı duymakta fayda var. Bu arada Gordon'un hikayesi sadece aksiyon değil, aynı zamanda ahlaki seçimlerle de dolu. Mesela Half-Life 2'de direniş için ne kadar ileri gideceksin? G-Man'in planlarına ne kadar uyacaksın? Oyun player agency yani oyuncunun hikaye etkileme gücü konusunda çığır açtı. Gordon konuşmasa da her hareketinin bir ağırlığı var. Half-Life Alyx'te ise Gordon arka planda ama hala efsane statüsünde. Bu sessiz kahraman levyesiyle FPS türünü yeniden tanımladı. Burada biraz Half-Life Alyx'e çok hızlı bir geçiş yaptım ama gerçekten müthiş bir oyun. Eğer VR'ınız varsa oynamanızda fayda var. Benim VR'ım yok, ev arkadaşımın VR'ı var. Ben onda oynamıştım. Gerçekten bayılmıştım. Şöyle eline alıyorsun böyle kola şişesi mi, soda şişesi mi tam hatırlamadım. Neyse işte böyle salladığında bile hani VR'da yani resmen içindeki o camın içindeki böyle şey fiziksel hareketlenmeyi görüyorsun. Yine müthiş bir iş yani, hani onu diyebilirim. İmkanınız varsa, bu arada da fena terliyorum, özür dilerim. İmkanınız varsa oynamanızda kesinlikle fayda var. E peki abi tamam, iyi anlattık ettik. Peki bu Gordon Freeman neden bu kadar özel? Bir kere Half-Life serisi oyun dünyasında resmen çığır açtı. Black Mesa'nın koridorlarındaki notlar, kırık makineler hepsi hikayeyi anlatıyor. Gordon'un o meşhur turuncu kıyafeti de ayrı bir efsane. Bu kıyafet ona süper güçler değil ama hayatta kalma şansı veriyor. Oyun terimi olarak Power Suit diyorlar buna. Bir de levyesi de var tabii. Oyun dünyasının en ikonik melee weapon'u düşünsenize, koca uzaylı ordusunu levye ile kafa tutuyor resmen. Sonuç olarak Gordon Freeman sadece bir bilim insanı değil, bir sembol. Half-Life'ın 1998'den beri oyuncuları büyülemesi boşuna değil. Zeki, cesur ama bir o kadar da gizemli. Yani bunca olaydan sonra keşke Half-Life 3 gelse diyoruz hepimiz. Yani ki muhtemelen de gelecek gibi bu arada, öyle görünüyor son haberler vesaire derken. Yani sizin de sevdiğiniz böyle en ikonik sahne ya da Half-Life 1'i mi daha çok seviyorsunuz, Half-Life 2 mi daha çok seviyorsunuz ya da herhangi bir spin-off oyunlarından herhangi birini mi seviyorsunuz? Çünkü bazı evrende, aynı evrende geçen oyunları falan var. Onları bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca tekrardan söylemekte fayda var gibi düşünüyorum.
Lütfen abone olun. Bu benim için gerçekten çok kıymetli ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizin de farklı bir fikriniz varsa eğer, hadi şunu yapalım bunu yapalım ya da bunu çeksene dediğiniz bir şeyler varsa eğer, bunu da ekstra olarak yorumlarda belirtirseniz ayrıca sevinirim. Buna bağlı olarak da eğer videoyu umarım tekrardan aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama hatta söylemeyeceğim de, boş ver bu kısmı geç. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.